Sevgili öğrenciler, senin niteliğin, senin geleceğin misyonuyla yola çıkan Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu'na hoş geldiniz. 1995 yılında kurulan İnegöl Meslek Yüksekokulu, 40 bin metrekarelik geniş ve modern kampüsüyle mesleki eğitimin bölgedeki öncüsü konumunda. Yükseköğretimin güçlü adreslerinden biri olan İnegöl Meslek Yüksekokulu, sanayi ile iç içe yapısı, nitelikli eğitim kadrosu ve çağın ihtiyaçlarına uygun programlarıyla sizi geleceğe hazırlıyor. İş dünyasının nabzını tutan programlarımızla dış ticaret, işletme yönetimi, muhasebe ve vergi uygulamaları ve pazarlama programlarımızla sizleri iş hayatına bir adım önde başlatıyoruz. Geleceğin sağlık profesyonelleri için çocuk gelişimi, ilk ve acil yardım programlarımız hem teorik hem uygulamalı eğitimle donatılmış durumda. Teknik alanlarda uzmanlaşmak isteyen siz sevgili öğrencilerimiz, makine, mobilya ve dekorasyon, inşaat teknolojisi, tekstil teknolojisi ve elektrik programlarımız sanayiye entegre güçlü altyapısı ve uygulamalı eğitim olanaklarıyla sizleri bekliyor. Yüksekokulumuzda mobilya ve dekorasyon, makine, çocuk gelişimi, ilk ve acil yardım uygulama alanlarının yanı sıra her bölüm için özel olarak tasarlanmış, son teknolojiyle donatılmış laboratuvarlar yer almakta. Yüksekokulumuz öğrencilerine modern ve kapsamlı bir eğitim ortamı sunan üst düzey fiziksel imkan ve koşullara sahiptir. Bu imkanlar arasında kütüphane, seminer salonu, yemekhane gibi temel olanakların yanı sıra uygulamalı eğitimi destekleyen özel donanımlar da yer almaktadır. Güncel eğitim materyalleri, teknik donanımlar ve dijital altyapılar sayesinde öğrencilerimiz uygulamalı eğitimin gücünü yaşayarak öğrenmekte. İnegöl Meslek Yüksekokulu iş dünyası ile iç içe bir eğitim merkezi, yerel yöneticilerle güçlü iletişim, sanayi temsilcileriyle kurulan köprüler ve sivil toplum kuruluşlarıyla uzun yıllara dayanan işbirliklerimiz sayesinde öğrencilerimize staj, iş yeri eğitimi, iş ve istihdam olanakları da sağlamaktayız. Üniversitemiz eğitimdeki güçlü altyapısı dışında öğrencilerine geniş bir kariyer desteği de sunmakta. Staj imkanları yerel ve ulusal sanayi ile güçlü işbirliklerimiz sayesinde mezuniyet sonrası iş hayatına hızlı bir geçiş yapabilirsiniz. Akademisyenlerimiz yerel yönetimlerle etkin işbirlikleri içinde merkezi yönetim ve devletin ilgili kurum ve kuruluşlarıyla yakın iletişim ve ilişki halinde çalışmakta, kendi alanlarında niteliğini kanıtlamış isimlerden oluşmaktadır.
Akademik gelişimin yanında sosyal gelişimi de önemsemekteyiz. Kültürel, spor ve sanatsal etkinlikler ile şehrimize ve ülkemize katma değer sunan sosyal sorumluluk projeleriyle dolu bir öğrencilik deneyimi sizi bekliyor. İnegöl Meslek Yüksekokulu, mesleki bilgi, teknik beceri, güçlü bağlantılar ve nitelikli akademik rehberlikle sizi geleceğe hazırlıyor.